İçeride benim horozum var diye kişiler içeri gelsin.
Tabii doğru diyor adam. Ya Murat diye girdim orada, bizim yayın vardı orada.
Tamam, içeri çok kalabalık olmasın.
Yok yok abi. Ben çıkarım şimdi de.
Geç. Başka var mı horoz sahibi olan?
Yapılan kültürel mirasımızdır.
Tamam.
Horoz müsabakaları derneklerimizde yapılır. Hakem kontrolünde ölümcül olmayan belli bir saat ve saat diliminde yapılan etkinliktir. Dövüş ise kaçak köçek yapılan, sonucu ölümle sonuçlanabilen bir eylemdir. Bu Türkiye'nin her yerinde yapılan bir kültürel mirasımızdır. Türk kültürünün bir parçasıdır. Dünyanın her yerinde yapıldığı gibi Türkiye'nin her yerinde de yapılması lazım, yapılıyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde hayvan sporları ve sergileri kanunu istiyoruz. İşte bunun için bu yasağın ortadan kaldırılarak Türkiye'de 10 milyon hobiciyi rahatlatmak gerekir. Bu yasaklarla Türkiye bir yere varamaz. Türkiye'yi dünyanın gerisinde bırakır. Burası bir hayvan derneğidir.
Tamam.
Hayvan sporları Türkiye'mizde çok yaygındır. Deve, boğa, horoz, atmaca gibi. Bu da bunlardan bir tanesidir. Burası yasal olarak yapılmış kültürel bir şeydir, etkinliktir. İnsanlar bağlara, parklara, bahçelere çoluğunu çocuğunu getiriyorlar eğlenmek için. Biz de buraya geliyoruz. Fakir fukaranın kışlık halk eğlencesidir. Horoz müsabakaları dünyanın her yerinde serbesttir. Türkiye'de serbest olması gerekir. Bu yasakçı anlayış hiç kimsenin işine yaramıyor. Türkiye'yi dünyanın gerisine bırakıyor. Dünyanın birçok ülkesinde hayvan sporları, at yarışları gibi bir ekonomiye gelir kaynağı getirir. Yem, ilaç, veteriner fabrikaları gibi insanlar bir araya gelerek insan, toplum sosyalleşir. Biz toplumun sosyalleşmesinden yanayız. İşte bir şeyden dolayıdır, söyleyiver. Pandemiden dolayıdır. Onun dışında başka bir şey de yoktur ama o da kabulüz artık. Onu yapacak bir şeyimiz yok.
Anladım.
Ceza işlem arkadan gelir.
Arkadan gelir.
Evet, ne kadar uygulandığını da bilmiyoruz.